Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir AliExpress videosuyla daha beraberim.
Let me see you scrub it.
Bugün gelen ürünümüz arkadaşlar, kendisi küçücük ama marifeti kocaman bir ürün arkadaşlar. Bu ürünümüz şurada, benim hemen geçmeden önce ürüne şurada bir incelemesinin kağıdına bakalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok küçük bir ürün. Nerede? Şu an bulmaya çalışıyorum. Şurada arkadaşlar, şu kadarcık bir ürün. Yani şu kadarcık bir ürün arkadaşlar. Türkiye'de on lira veya beş lira kötüleri satıyorlar arkadaşlar. İnsafsızlar ya, gerçekten insafsızlar. Her neyse arkadaşlar, şurada bakın barkod yazıyordu. Barkodu var yani, ürün numarası. Şurada adaptör olarak işaretlenmiş. Zaten ben de burada anladım. Adaptör yazdım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Adaptör olarak işaretlenmiş ve değer arkadaşlar bir dolar olarak işaretlenmiş. Ama biz bunu sıfır nokta otuz dolara aldık. Gerçekten çok ucuz bir ürün arkadaşlar. Herkeste bulunması gereken bir ürün arkadaşlar. Bu kadar paketi hemen açalım arkadaşlar. Şöyle kredi kartı bıçağımızla açalım hemen. Şuradan ürünü kesmeyelim de zaten küçücük. Başımıza bela olur. Evet, kredi kartı bıçak da bayağı keskinmiş ha. Evet. Kredi kartı bıçağı ben sevdim arkadaşlar. Evet, gerçekten keskin arkadaşlar. Biraz da. Evet. Ürün burada arkadaşlar. Ne, boş mu çıktı? Oh, buradaymış. Bakın arkadaşlar, korktum. Ürün bu arkadaşlar. Küçücük bir ürün. Şurada pakete geleceğim. Bakalım şeyin içinde başka var mı poşetin içinde? Yine yok arkadaşlar. Havalı poşetin içinde yollamışlar. Hemen kenara atıyorum bunu ve ürünümüz ya, ürünümüz düşmüş. Ürün bu arkadaşlar. Evet. Çok komik gelebilir. Ürün bu arkadaşlar. Ama bu ürünün o kadar çok marifeti var ki. Şimdi hemen şöyle telefonumu aldım elime arkadaşlar ve şarj yerine bunu sokuyorum. Ne, girmiyor mu yoksa? Abi şaka yapıyorsun. <laughs> Evet, girdi. Hemen arkadaşlar flash diskimizi alıyorum. Flash şuradaymış. Bunu arkadaşlar flash yerine takıyorum. Şöyle. Bakın. Taktım arkadaşlar. İşlem bu kadar. Bakalım okudu mu? Evet, bozuk çıktı ürün sanırım. Aynen arkadaşlar, ürün şu an. Evet. Şu an arkadaşlar hayal kırıklığı. Satıcı, evet bakın çıkmıyor da. Biraz zor çıkıyor arkadaşlar. Şu an ürün bozuk çıktı. Abi ürün bozuk mu çıkar ya? Ürün bozuk mu çıkar? Ne demek ürünün bozuk çıkması ya? Abi hemen bir de takıyorum. Şöyle arkadaşlar, mouse'umu mouse deneyecektim. Bakalım ya, ben, ben mi yanlış taktım? Gerçekten bilmiyorum. Şurada arkadaşlar. Ya gerçekten şurada arkadaşlar işte bakın şöyle adaptörleri var. Şuraya şöyle takıyoruz.
Abi okuması lazım. Şu an okumuyor ama ya. Abi cihazımda mı sorun var acaba diyeceğim ama hemen çıkarıyorum şunu. Şunu flash disk okuması lazım aslında. Hemen arkadaşlar şöyle tekrardan takıyorum. Bakın taktım tekrardan, iyice oturtturdum bu sefer. Ve şimdi telefonuma takıyorum arkadaşlar bunu. Allah Allah, okumadı. Ha, okudu arkadaşlar, okudu, evet evet okudu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İşte bu demek bozuk çıkmamış arkadaşlar. Hayal kırıklığına uğramıştım. Hemen şöyle tıklayalım. Gördüğünüz gibi içindeki videolarımız geldi. Hatta arkadaşlar şurada saat videom vardı benim. Onu da arkadaşlar buraya tıklayarak gidebilirsiniz saat videoma. Gördüğünüz gibi şöyle incelediğim saat videosu arkadaşlar. Gayet güzel bir videoydu bu da. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gayet güzel arkadaşlar. İşte bu küçük ama çok marifetli bir ürün. Yani Türkiye'de on lira arkadaşlar. Ben sorduğumda on lira dediler bana. Biraz zor ama çıkartılıyor arkadaşlar. Yani içinde kalmıyor. Bir de mouse'umu deneyeceğim arkadaşlar. Bakın işte en sevdiğim bu arkadaşlar. Yani mouse, klavye ve U S B olan arkadaşlar her şeyi okuyor ve telefonunuzu ona göre ayarlıyor arkadaşlar. Telefonunuzu onu okumasını sağlıyor. Girmiyor abi. Yanlış mı yapıyorum ben? Abi neden girmiyorsun? Abi bu mouse ya, bence bu mouse'da bir şey var herhalde ama <laughs> ürünü de bozmayalım, yeni aldık.
Çok komik, hahaha.
Arkadaşlar hemen bir tane daha mouse getiriyorum. Arkadaşlar şöyle eski bir mouse'um vardı. Hemen o mouse'umu deneyeceğim bir de. Şunu şöyle alıyorum arkadaşlar yine tekrardan. Bir de bu mouse'umu deneyeceğim. Evet bakın buna çok basit girdi. Hemen şöyle takıyorum ürünümü telefonuma. Evet okudu ve ışığı da yandı. Vay, gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda bir mouse belirdi. Bakın istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliyoruz. Hatta arkadaşlar şöyle kamerayı açayım bakın. Evet şöyle arkadaşlar fotoğraf da çekebiliyoruz hatta. Bakın çok güzel abi, ben çok beğendim ya. Bak görüyor musunuz abi? Yani bildiğiniz şu an ekranda mouse var arkadaşlar. Bakın şurada şöyle. Ama neden kablosuz mouse'um olmadı? Bakın abi hiçbir şey yok gibi ya. Direkt girmiş gibi sanki, görüyor musunuz? Ben çok beğendim. Bakın hemen çıktı arkadaşlar. Çıkarttırdım. Hemen mouse'umu kenara alıyorum. Ve arkadaşlar bir de şöyle klavyem vardı. Bir de onu denemeyi istiyorum arkadaşlar ben. Şunu hemen şöyle alıyorum arkadaşlar. Şuraya takalım hemen. Abi buna da girmiyor bak herhalde. Buna da girdi. Hemen arkadaşlar takıyorum bunu. Evet hemen yine çabucak okudu arkadaşlar. Klavye bağlıyor. Vay. Hemen arkadaşlar şuradan notlarımı açıyorum ve yeni bir not tutuyorum arkadaşlar. Hadi gir yeni bir nota. Evet. Tamam diyorum arkadaşlar ve şöyle ekranımı da döndüreyim. İnternetim yok lan, niye açıyorsun interneti? Hemen arkadaşlar bakın şöyle koyuyorum şuraya ve yazmaya başlıyorum. Aa çıktı. Çıktı çıktı. Memo'ya girelim ve arkadaşlar başlıyorum yazmaya. Gördüğünüz gibi AliExpress'ten de bildirimler gelmeye başladı. Ben çok beğendim arkadaşlar. Gördüğünüz bakın hiçbir şey yok gibi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yani ben çok beğendim ürünü. Bakın alıyorum ürünü elime. Tamam mı? Şuradan siliyorum arkadaşlar bakın. Böyle Tahta T V yazalım. Ya yazılmıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Her işlem yapabilirsiniz. Bakın E S C'ye bastığımda da çıkıyor arkadaşlar. Kaydedip. Ben çok beğendim. Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. U S B bağlayabildiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.